Muhammed Mursi'nin darbeyle görevinden uzaklaştırıldığı Mısır'da gözler kurulacak geçiş hükümetinde. Mursi'nin yetkilerini devralan Anayasa Mahkemesi Başkanı Adli Mansur, darbenin baş aktörü Genelkurmay Başkanı'nın yanı sıra önde gelen siyasi parti ve gençlik gruplarının temsilcileriyle bir araya geldi.
أنه جمع الشعب كله بغير تفرقة ولا تمييز.
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu eski başkanı Muhammed El Baradey'in başbakan olacağı açıklanırken, Mursi'nin mensubu olduğu Müslüman Kardeşlerin siyasi kolu Hürriyet ve Adalet Partisi önceki gece otuz altı kişinin hayatını kaybettiği çatışmaların gölgesinde yapılan görüşmeleri boykot etti. Orduyla işbirliği yapan Selefi Nur Partisi ise Baradey'in atanmasına tepki gösterdi ve süreçten çekiliriz uyarısı yaptı. Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı Yusuf El Kardavi Mursi'ye destek fetvası yayınlarken, darbe karşıtı cephe de halka askeri müdahaleyi protesto için meydanlara çıkma çağrısı yaptı.
يسقط يسقط حكم العسكر.
Bu arada başkent Kahire'nin yanı sıra İskenderiye, Sina, İsmailiye ve Asyut kentlerinde gerçekleşen çatışmalarda hayatını kaybeden otuz altı kişinin yanında bin yüz kadar kişinin de yaralandığı açıklandı. Önceki hafta yaşanan benzer çatışmalarda da yetmiş beş kişi ölmüştü. Ülke genelinde ordu birliklerinin yoğun güvenlik önlemleri aldığı gözlemlenirken ordu içinde Genelkurmay Başkanı Abdülfettah El-Sisi'ye Mursi'nin görevine iade edilmesine dair baskı yapıldığı yönündeki haberler yalanlandı. Öte yandan A B D Devlet Başkanı Barack Obama da ülkesinin Mısır'daki herhangi bir siyasi parti veya gruba destek vermediğini yineleyerek bu ülkede devam eden şiddet olaylarını kınadığını bildirdi.
The ongoing challenges we face and the need to rebuild our nation here at home. I know this historic moment comes at a time of great uncertainty.